Beyefendi hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Akşamın bu vaktinde bizi burada misafir ettiğiniz için, buraya geldiğiniz için. Sanıyorum bu toplantımız elli birinci mahalle toplantısı. elli bir mi?
elli bir efendim.
Mahalle. Şimdi değerli arkadaşlar, uzun zamandır çalışıyoruz. Düzce'nin içme suyu, toplu taşıma sistemi, yol, kaldırım, asfalt çalışıyoruz. Ama bir korkumuz var ki acaba mahallelerimizde bizim görmediğimiz, bizim atladığımız bir şey var mı? Ya da neler var? Çamköy mahalle muhtarımız aslında bize anlatıyor, söylüyor. Sürekli de anlatıyor, söylüyor. Ama hani onun anlattığı konuları biz hep çalıştık, çalışıyoruz. Devam eden işlerimiz var. Onları birazdan Gülün Hanım tek tek üzerinden gidecek. Sizlerle paylaşacağız. Toplantı bizim arkadaşlarımıza anlattıklarından sonra sizlerden gelen istekler, talepler olacak. Onları da görüşeceğiz, öyle ayrılacağız. Bu işlerde bir tek maksadım var. Bu işler bittiği zaman arkamdan hayırlanmak. Başka hiçbir maksadım yoktur. Ben belediye başkanı olsam ne, olmasam ne? Ee, yani bu şehirde doğdum, burada büyüdüm. Uzun yıllar dışarıda kaldım. Benim için Düzce Belediye Başkanlığı, değerli arkadaşlar, bir görev değildir. Benim için Düzce Belediye Başkanlığı hayatımın en büyük sosyal sorumluluk projesidir. Bakın, benim için Düzce Belediye Başkanlığı doğduğum, büyüdüğüm şehre, liseyi burada okudum, üniversite İstanbul'a gittim. Doğduğum, büyüdüğüm şehre aradan otuz yıl geçtikten sonra gelip, gelip hizmet etme arzusudur.